Şu anda Hatuniye Medresesi'ne gidiyoruz. Hani ilçesinin tarihi bir yapısı. Ee, Sancar Şahin tarafından Selçuklu eseri Sancar Şahin'in validesi tarafından yapıldığı bilinmekte.
Validesi Zeynep Hanım tarafından artık kime ithafen yapıldığı bilinmiyor tabi. Hani onun tarafından yapıldığı zannediliyor.
Burada bir vatandaşla görüştük. Vatandaş buranın şu anda kapalı olduğunu belirtti ama
Niye söylemedi ama?
biz bakmaya çalışalım. Bizim için yasak yani. Para verdik ama on lira otobüs parası verdik.
Ha, geç.
Gençler ne yapıyorsunuz?
Welcome. Berbat halde ya. Niye böyle?
Durun.
Mükemmel. Oğlum çok iyi lan. Baba insanı doyuruyor be.
Hayır, burada kimse yok.
İçeri nasıl gireceğiz?
Hatuniye Medresesi'nin bir türlü girişini bulamadık. Nasıl gireceğimizi de bilmiyoruz.
Sanırım sağ tarafta, şu taraf.
Yasaklandığını zaten belirtmişlerdi de. Açın kapıyı.
Kimse yok mu? Hani o nasıl diyeyim, o şehzadelerin ders aldığı ufak yerlere benziyor ha. Bekle.
Hayır.
Gör şuraları diyorum ha. Gördün mü? Kapı deliğinden tarihi anlatıyor.